Bugünkü dersimiz 6. sınıflarda oran konusu. Kullandığımız kaynak Sonuç Yayınları. Sonuç Yayınları 3. fasiküldeyiz. Oran konusuyla ilgili 5. sayfamızda konu anlatımı başlıyor. Oran deyince aklımıza neler gelecek? Önce onun üzerinde duralım. Oran iki çokluğun ölçülerinin birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran diyoruz. A ve B sıfırdan farklı birer doğal sayı olmak üzere A bölü B ifadesine A'nın B'ye oranı denir. Yani A bölü B oranı dediğimizde yapacağımız işlem şudur. A sayısıyla B sayısını oranlamamız demek A'nın B'ye bölünmesi demektir. İlk istenilen sayıyı yukarıya, sonraki istenilen sayıyı alta yazarak kesir çizgisiyle ayırıyoruz ve bölme işlemi yapıyoruz. Örneğin Ali'nin yaşı 5, Banu'nun yaşı 12 olduğunda Ali'nin Banu'ya oranı dediğinde yaşları oranı 5 bölü 12 şeklinde yazmamız gerekiyor. Banu'nun Ali'ye yaşları oranı dediğinde Banu'nun yaşının Ali'nin yaşına oranı dediğinde 12 bölü 5 şeklinde yazmamız gerekecektir. Demek ki sorularda verilenler ve istenilenlere dikkat etmemiz gerekecek. Bunun üzerinde çok duracağız. Şimdi örneğimize bakalım. Tabakta 6 tane portakal, 4 tane de elma verilmiştir. Portakal ve elma sayıları arasındaki ilişkiyi inceleyelim. Şimdi portakalların elmalara oranı dediğinde portakal sayısı 6, elma sayısı 4 yaparız. Buradan da sadeleştirirsek 2'ye bölerek 3 bölü 2'yi buluruz. Veyahut elmaların portakallara oranını sorduğunda elma bölü portakal dediğinde yapacağımız işlem elmalar 4, portakallar 6 deyip 2 bölü 3 şeklinde ters olarak buluyoruz. Bakın ne istediği çok önemli. Şimdi örnekler üzerinde duralım sizlerle. Nasıl işlemler yapmamız gerekiyor? Şimdi bir tabakta 8 tane erik, 10 tane çilek vardır. Bizden istenilenleri mutlaka yazıyorsunuz. Bakın öncelikle erik 8 tane, çilek 10 tane. Şimdi bizden ne istemiş? Dikkat edelim. Erik sayısının çilek sayısına oranı. Yani erik bölü çilek istiyor bizden. Erikler 8 tane, çilekler 10 tane. 8 bölü 10'dan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 4 bölü 5'i buluruz. Verilen ve istenilenleri mutlaka yazarsınız. Daha kolay çözeceksiniz. Şimdi Sercan'ın yaşı 16 demiş. Sercan'ın yaşına 16. Özge'nin yaşına ise 12 demiş. Bizden ne istiyor? Sercan'ın yaşının Özge'nin yaşına oranını istiyor. Yani Sercan bölü Özge yapıyoruz. Sercan 16, Özge 12. Gerekli işlemleri yapıp 4'e bölersek 4 bölü 3 sadeleştirme sonucunda 4 bölü 3'ü buluruz. Üçüncü örneğimize baktığımızda Hakan'ın kalemlerinin sayısı 5. Bakın yazıyoruz verileni. Hakan'ın kalemlerinin sayısı 5. Sergen ve Hakan'ın kalemlerinin sayısı 12. O zaman Sergen'in kalemlerinin sayısı da 7 yapar. Çünkü 7 5 daha 12 yapacaktır. Soruya geldik. Hakan'ın kalemlerinin sayısının Serkan'ın kalemlerinin sayısına oranı. Bakın Hakan bölü Serkan diyor. Pardon, şu Sergen demişiz. Hakan bölü Serkan diyor. Bu durumda cevabımız 5 bölü 7 olarak bulunacaktır. Gelelim dördüncü örneğimize. Bir çiftlikte 12 tane tavuk yazalım. 12 tane tavuk 4 tane koyun, 10 tane de tavşan varmış. 10 tane de tavşanı yazıyoruz. Şimdi istenilenlere bakalım. Bu çiftlikteki tavşan sayısının tüm hayvanlara oranı. Bakın tüm hayvanlar kaç yapacaktır? 26 yapacaktır tümü. Şimdi ne istiyordu bizden? Tavşanların sayısının tüm hayvanların sayısına oranını istiyor. O halde tavşanlar 10, tümü 26. Sadeleştirdiğimiz 2'ye böldüğümüzde 5 bölü 13 olarak cevabımızı bulabiliriz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Derya 40 soruluk sınava girmiş arkadaşlar. 40 tane soru varmış. Notumuzu aldık. Tamamını cevaplamış. Sorulardan 28 tane doğru yapmış. 28 tane doğrusu varsa geriye ne kalacaktır? 12 tane yanlışı kalacaktır. Hemen düzenliyoruz ve okumaya devam ediyoruz. 28 tanesini doğru cevapladığına göre doğru cevapladığı soru sayısının yanlış cevapladığı soru sayısına oranı, doğruların yanlışlara oranı, yani 28 bölü 12 diyoruz. 4'e böldüğümüzde 7 bölü 3 olarak oranımızı buluruz. Altıncı örneğimize bakalım. Evet, 6. örneğinde Uğur borcunun 250 TL'sini ödemiş. Bakın 250'si ne olmuş? Ödenmiş. Ödenmiş. Geriye ne kadar kalmış? 150'de kalmış. Bunları yazıyoruz. Buna göre Uğur'un kalan borcunun başlangıçtaki borcuna oranı. Kalan borç bölü başlangıç, yani tümü. Şimdi kalan borcu 150, tümü nedir borcunun? Yani 150 kalmış, 250 ödemiş. Toplam başlangıçtaki borcu yani tümü nedir? 400'dür. Bu durumda sıfırları sadeleştirirsek 15 bölü 40 olur. 5'e bölersek 3 bölü 8 olarak cevabı bulabilirsiniz. Evet, bir diğer konumuza geçelim. Oran 2 diyor. Kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısına oranı 3 bölü 4'tür. Evet, bu yeni tarz sorular. Bakın buradaki sorular çok önemli. Öncelikle verilen oranı yazıyoruz. Kızların erkeklere oranı 3 bölü 4. Kız bölü erkek eşittir 3 bölü 4. Bu çok önemli bir kural. Şimdi kızların olduğu yere 3 kat, erkeklerin olduğu yere 4 kat yazıyoruz. Kızlar 3 kata eşitmiş, erkekler 4 kata eşitmiş. Bu cümleyi nereden anladık? Kız bölü erkek 3 bölü 4 dediği için. Kızların erkeklere oranı 3'e 4. Yani bu 3 kız 4 erkek de olabilir. Ya da 2 ile çarptığınızı düşünün 6 kız 8 erkek ya da 3 ile çarptığınızı düşünün 9'a 12 olabilir ya da 10 ile çarptığınızı düşünün 30'a 40 gibi. Bunlar katları şeklinde gidiyor. Ama biz kızların 3 kat, erkeklerin de 4 kat olduğunu biliyoruz. Şimdi soru ne diyor? Kız öğrencilerin toplam öğrencilere oranını istiyor bizden. Kız öğrencilerin toplam yani tümü. Şimdi kız öğrenciler 3 kat dedik. Tüm öğrenci sayısı kaçtır? 7 kattır. 3 kat oradan, 4 kat oradan toplam 7 kat. Bizden istediği de cevap örneğimiz cevabı bu şekilde bulunacak. Evet. Şimdi birinci örneğimize bakalım. Kadınların bir iş yerinde çalışan kadınların erkeklere oranı ne yapıyoruz? Kadın bölü erkek diyoruz. Eşittir 1 bölü 2. Kadınların olduğu yere 1 kat, erkeklerin olduğu yere 2 kat yazıyoruz. Ve daha sonra okumaya devam ediyoruz.
Buna göre bu iş yerinde çalışan kadınların sayısının toplam çalışanlara oranı, kadınların toplam yani tümüne oranını istiyor. Kadınlar neydi yukarıya bakarsanız bir kat. Tümü ne yapar arkadaşlar? 2 bir daha 3 kat yapar toplam. O zaman durum 1 bölü 3 olarak bulunacaktır. Görülüyor. İkinci örneğimize bakalım. Bir sinemadaki kadınların okuyoruz ve erkeklere oranı diyor. Bakın kadın izleyicilerin erkek izleyicilere oranı kadın bölü erkek eşittir. 4 bölü 5'i yazdık. Kadınların olduğu yere 4 kat, erkeklerin olduğu yere 5 kat yazdık. Buna göre bu sinema salonunda erkek izleyicilerin toplam izleyicilere oranı, yani erkeklerin tümüne oranını istiyor bizden. Erkeklere 5 kat, tümü 9 kat. Bu durumda K harfleri gittiğinde 5 bölü 9 olarak cevabımızı bulabiliriz. Gelelim üçüncü örneğimize. Sevcan yaz tatilinde bir kitap okumaya başlıyor. Okuduğu sayfa sayısının kalana oranı. Evet yazalım. Okuduğu kalan. Bakın okuduğu 4 kat, kalan 11 kat. Buna göre okuduğu sayfa sayısının tüm kitabın sayfa sayısına oranı. Evet, okuduğunun tümüne oranını istiyor bizden. Okuduğu nedir? 4 kattır. Tümü nedir arkadaşlar? 15 kattır. Çünkü okuduğu 4, kalan 11 olmak üzere toplam 15 kat var. Bu durumda cevabımız 4 bölü 15 olarak bulunacaktır. Dördüncü örneğimize bakalım. 15 tane kalem iki kardeşe 2 bölü 3 oranında paylaştırılıyor. Kardeşlerden birisi küçük olsun, birisi büyük olsun. Bize şöyle yapalım. Küçüğün büyüğü oranı 2 bölü 3 oranında paylaştırılıyor. Demek ki küçük kardeş 2 kat, büyük kardeş 3 kat diyebiliriz. 2 kat ve 3 kat. Toplam 15 tane kalem paylaştıracağız. Şimdi küçük olan 2 kat, büyük olan 3 kat alırsa toplam 15 kalemi nasıl paylaşırlar? Topluyoruz, 5 kat yapar 15. 15'i 5'e böldüğümüzde bir katın 3 olduğunu buluyoruz. Dolayısıyla burada dikkat edin şimdi. Yapmamız gereken işlem şudur. K yerine, kat yerine 3 yazdığımızda 2 çarpı 3'ten 6. K yerine 3 yazdığımızda 3 kere 3 9. Yani küçük olan 6 kalem, büyük olan 9 kalem almış olur. Bu durumda toplam zaten 15 kalem olduğunu göreceksiniz. Evet, örneği bir daha yapalım. Şimdi küçüğe 2 kat, büyüğe 3 kat dediğimizde toplam 5 katımız var. 15'i 5'e bölerek katı 3 buluyoruz. Daha sonra 2'yi 3 ile çarparak 6'ya, 3'ü 3 ile çarparak 9'a ulaşıyoruz. Evet, bir diğer örneğimize geçelim. Etkinliklerimizi geçiyorum. Birimli ve birimsiz oran var. Şimdi birimli ve birimsiz ne demek? Öncelikle bunun üzerinde duralım. Örneğimizi okuyalım. Farklı birimlere sahip iki miktarın karşılaştırılmasına birimli oran denir. Örneğin bir aracın aldığı yol, bir aracın bir saatte 200 kilometre yol giden bir araçtan bahsedelim. Bir aracın bir saatte aldığı yolu şöyle yazalım. 1 saat bölü 200 kilometre örneğin.
Bakın birinde saat var, birinde kilometre. Birisi zaman ölçüsü, birisi uzunluk ölçüsü. Bakın ki saat ve kilometre sadeleşemiyor. Bu durumda cevap ne oluyor? 1 bölü 200 diye kalıyor. Bakın burada da saat bölü kilometre kalıyor. Ya da işte 1 saatte 70 kilometre dedik. Bu sefer 70 kilometre bölü 1 saat yapalım. 70 kilometre bölü 1 saat. Bu durumda yine kilometre ile saat sadeleşmez. 70 kilometre bölü saat olarak yazabiliriz. İşte burada sadeleşmediği için bunlara biz arkadaşlar birimli diyoruz. Birimleri var. Sadeleşmediği için birimli diyoruz. Peki devam edelim. Birimsiz ne demek? Aynı birimlere sahip olan iki miktarın karşılaştırılması. Örneğin Ali'nin kilosu 30 kilogram olsun. Ayşe'nin kilogramı, Ayşe'ninki ise 45 kilogram olsun. Ali'nin Ayşe'ye oranı dediğinde 30'un 45'e oranı yapmış olursunuz. Bu durumda bakın kilogramlar nedir? Ağırlık ölçüsüdür. Bu da ağırlık ölçüsüdür. Her ikisi de aynı. Dikkat ederseniz kilogramlar gidiyor. 30 bölü 45 olarak cevabımız bulunuyor. Hiçbir şey kalmadığı için biz buna birimsiz diyoruz arkadaşlar. Birimsiz diyoruz. Başka bir örnekle anlatayım ben size bu örneği. Örneğin Veli olsun. Veli'nin boyu 120 santim olsun. Mehmet'in boyu olsun. Mehmet'in boyu da 1 metre 30 santim olsun. Şimdi ya da 1 metre 30 santim diyelim. Bir Mehmet'in boyu da 1 metre 30 santim olsun. Şimdi dikkat ederseniz 130 santime 120 santim yapmış olur oranladığımızda. Santime çevirdiğimizde 120, 130. Yine santimetreler gittiğinde 120 bölü 130 olarak kalacaktır. Veya başka bir örnek yapalım. İşte elma ya da armut diyelim. Armut 6 kilogram olsun. Elma ise 2300 gram olsun. Armutların elmalara oranını istesin biz de bu soruya dikkat edelim. Şimdi biri kilogram, biri gram. Bakın kilogram nedir? Ağırlık ölçüsüdür. Ağırlık. Gram da ağırlık ölçüsüdür. O zaman bunlar sadeleşir mi? Evet sadeleşir. Çünkü 6 kiloyu 6000 gram düşünürseniz bunu da 2300 gram düşünürsünüz. Bakın gramlar gidiyor. O yüzden hiçbir şey kalmadığı için biz buna ne diyoruz? Birimsiz diyoruz. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Şimdi örneklerimize başlayalım. Şimdi bir araç 3 saatte 225 kilometre gidiyor. 3 saatte 225 kilometre gidiyor. Buna göre aracın aldığı yolun süreye oranını istiyor. Aldığı yol 225 kilometre, süre 3 saat. Bakın 225'i 3'e bölüyoruz. 225'i 3'e bölüyoruz. Ne çıkar arkadaşlar? 225'i 3'e bölersek 7, 7 kere 3 23, 15, 75 çıkar. Tabii kilometreyi saate bölemeyiz. Onu da kilometre bölü saat olarak yazıyoruz. İşte bu nedir arkadaşlar? Bakın birimlidir. Çünkü kilometre bölü saat sadeleşmedi. Evet, örneğimize bakalım.
Evet, birinci örneğimizle başlayalım sorularımıza. Bir dikdörtgenin uzun kenarı 36. Bakın uzun kenarına U diyelim 36 santimetre. Kısa kenarına K diyelim 24 santimetre olsun. Bize uzun kenarının uzunluğunun kısa kenarının uzunluğuna oranı, uzunun kısaya oranını istiyor. Yani 36'nın 24'e oranını istiyor. 12'ye bölersek 3 bölü 2 çıkar. Peki santimetreler sadeleşir. Evet, bu durumda birimsiz. Yani hiçbir birim kalmadı. Bakın hiçbir şey kalmadığı için birimsiz olarak buluyoruz. İkinci örneğimize bakalım. Gökalp'in boyu 180, boyu 180 santimetre, ağırlık yani kilosu, kilo 100 kilogram. Bakın 100 kilogram. Ne istiyor bizden? Boyunun ağırlığına oranını bulunuz. Boyunun kilosuna oranı 180 bölü 100 kilogram. Bakın 180 santimetre 100 kilogram. Sadeleştirebiliriz bunu. 18 bölü 10 çıkar. 18'de 10'a bölerseniz 1,8 ama santimetreyi kilograma bölemezsiniz. Bu bu şekilde kalır. Dolayısıyla bunda birimli diyoruz. Bakın çünkü birimimiz burada santimetre bölü kilogram olarak kalıyor. Üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimizde içinde 10 tane yumurta bulunan bir paket yumurta 4 TL'dir. Buna göre bu bir paket yumurta fiyatının yumurta sayısına oranı. Evet, fiyatı 4 TL. Bakın 4 TL bölü yumurta sayısına oranı 10 tane. 10 taneye oranlıyoruz. 4'ü 10'a bölemeyiz ama sadeleştirebiliriz. 2'ye böldük. 2 bölü 5 çıkar. 2'yi 5'e bölecek olursanız da paydasını 10 ya da şöyle 2 ile genişletelim. 4 bölü 10 yaptı ya. Bunu 0,4 diye düşünebilirsiniz siz. Ya da 2 bölü 5. Ama önemli olan şurada ne var? Bakın TL bölü tane. Bir tanesinin fiyatı. Bakın burada ne var? TL birimli. Tane ve TL sadeleşmedi. Buna dikkat ediyoruz. Dördüncü örneğimize bakalım. Bir araç 5 saatte 200 kilometre yol aldığına göre aracın aldığı yolun bakın yazıyorum yol 200 kilometre, geçen süreye oranı süre 5 saat. Evet, yol bölü süre istedi bizden. Yol bölü süre. Evet, oranımız bu şekilde. Yolun süreye oranı 200 bölü 5. 200'ü 5'e böldüğümüzde 40 kilometre bölü saat. Sadeleşmedi. Bunlar aynı cins olmadığı için birimli. Sadeleşmediği için birimleri duruyor burada. Birimli oran diyoruz. Evet, örneğimize devam edelim. Kerem yürüyerek 12 dakikada 600 metre yol alıyor. Gittiği yolun geçen süreye oranı. Gittiği yol 600 metre. Gittiği yol bölü geçen süre 12 dakika. Şimdi 612'ye böldüğünüzde ne çıkacaktır? 50 metre bölü dakika. Bakın burada birimimiz olduğu için biz buna ne diyoruz? Birimli oran diyoruz. Neden? Sadeleşmiyor. Birimli olarak bulunuyor. Evet, 6. örneğimize bakalım. Bir futbol takımı 30 maçta 65 gol atmış. Attığı gol sayısının Çıktığı maç sayısına oranı. Attığı gol sayısı nedir? 65 gol atmış. Çıktığı maç sayısı 30 maç. Evet, o zaman 65 ile 30'u sadeleştirdiğinizde 65 ile 30'u şöyle bölelim ya da normal bölme yapalım. 60 diyelim, kalan 5, 50'de 30, 2'de bir defa kalan 20, 20'de 30, 3 defa 6 kere 3 18 kalan, evet dikkat ederseniz 20 diye devam ediyor. 2,16 yaklaşık olarak 2,16 gol tire maç. Yani maç başına atılan gol ortalaması 2,16 gibi düşünebiliriz. Bu nasıl bir orandır? Birimli orandır diyoruz. Evet, geçelim diğer sorularımıza. Birimli ve birimsiz oranda örneklerimiz var. 200 metrelik yolu Ali 40 saniyede tamamlıyor. Birinci, Bülent 50 saniyede tamamlayarak ikinci, Cihan 60 saniyede tamamlayarak üçüncü oluyor. Buna göre Ali, Bülent ve Cihan'ın aldığı yolların koşuyu tamamlama sürelerine oranını yapalım. Şimdi 200 metrelik yol var. Bakın yolumuz 200 metre. Ali 40 saniyede alıyor bunu. 200'ü 40 saniyeye bölersek, bakın sadeleştirelim. 5 metre bölü saniye. Arkadaşlar bu Ali'nin hızı. 200 metreyi 50'ye böldüğümüzde, 250'ye böldüğümüzde 4 metre bölü saniye. Bu Bülent'in hızı. Bülent. Cihan ise 200 metreyi 60'a bölüyoruz. 60 saniyeye. 20'yi 6'ya böldüğünüzde ne çıkacaktır? 3 çıkacaktır. 3 virgül. Biz buna ne diyelim? 3 virgül. Geriye kalan ne olur? 18, 26, 3,6 diyelim metre bölü saniye yaklaşık. Bu da Cihan'ın hızı. Evet, buna göre Ali, Bülent ve Cihan'ın aldıkları yolların koşuyu tamamlama sürelerini, oranlarını, bakın sürelerini bulduk. Ne yapıyoruz? Ali 1 saniyede 5 metre yol, diğeri 1 saniyede 4 metre yol, diğeri 1 saniyede 3,6 metre yol alıyor. Demek ki burada en hızlı Ali, sonra Bülent ve sonra da Cihan olduğunu buluyoruz. Evet. Örneklerimize başlayalım şimdi. İkinci bir örnek. Bir hareketli 2 saatte 80 kilometre yol alıyor. Buna göre hareketlinin aldığı yolun, bakın yol, aldığı yolun metre cinsinden değerini geçen süreye oranı. Geçen süre. Bunu da ne olarak istiyor? Saniye. Yolu metre olarak, bunu da saniye olarak istiyor bizden. Evet. Aldığı yol nedir arkadaşlar? 80 kilometre bölü 2 saat. Şimdi biz bunu nereye çevireceğiz? Metreye çevireceğiz. Bize aldığı yolun metre cinsinden diyor. Buraya metre yazdık. 1 kilometre 1000 metre olduğu için 3 tane sıfır koyuyoruz. Metreye çeviriyoruz. Şimdi saati de nereye çevireceğiz? Saniyeye çevireceğiz. Şimdi 1 saat 60 dakika, 1 dakika 60 saniye.
Dolayısıyla 1 saat kaç saniyedir? 3600 saniyedir. 3600 saniye. Peki 2 saati bulmak için ne yapacaksınız o zaman? 2 ile 3600'ü çarpacaksınız. 7200. 36 ile 2'yi çarptık. 7200 saniye yapacak. Evet, oran bu şekilde bulunacak. 80.000 bölü 7200. Daha sonra gerekli sadeleştirmeleri yaparak 800 bölü 72 metre bölü saniye şeklinde cevabı bulabilirsiniz. Evet, çözümümüze bakalım. Birinci örneğimize başlıyoruz. ABC makineleri vardır. 3 makinenin 10 dakikada yaptıkları paket sayıları verilmiştir. Buna göre 3 makinenin yaptığı paket sayısının geçen süreye oranı. Bakın paket sayısı 20, geçen süre ne? 10. Paket sayısının süreye oranı. Bakın 20 paketi 10 süreye bölüyoruz. Çünkü paket sayısını 10'a bölün demiş 10 dakikada. Ne yapıyor? 2 paket bölü süremiz nedir? Dakika. Yani 1 dakikada 2 paket üretiyor. 60'ı 10'a bölüyoruz. 6 paket bölü dakika. 1 dakikada 6 paket üretiyor. 45 bölü 10 diyoruz. 4,5 paket bölü dakika olarak buluyoruz. Evet, ikinci örneğimize bakalım. 10 dakikada 15 kilometre yol alan bir aracın yolun metre cinsinden değerinin geçen süreye saniye. Bakın ne istiyor bizde? Oran ne? Yol bölü süre. Yolumuzu ne olarak istiyor? Yine metre olarak. Süreyi ne olarak istiyor? Yine saniye olarak istiyor. Şimdi yapacağımız işlem yolumuz nedir? 15 kilometre. 15 kilometreyi öncelikle hemen metreye çeviriyoruz. 15.000 metre yaptı. 10 dakika diyor. Arkadaşlar 1 dakika kaçtı? 3600 saniyeydi. Peki 10 dakikayı bulmak için ne yaparsınız o zaman? 3600'ün yanına bir sıfır daha koyarsınız. Burası ne yaptı? Metre. Burası ne yaptı? Saniye. Daha sonra gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız 15 bölü 36 metre bölü saniye olarak bulursunuz. Evet, diğer örneklerimize geçelim. Yeni nesil sorularımız var. Şimdi dikdörtgenlerden oluşmuş. Dikdörtgenin kısa kenarının uzun kenarına oranını istiyor. Bakın sevgili öğrenciler, şimdi şuraya dikkat edelim. Bu kısa kenar, bunun kısa kenarı bakın bir tane, bir tane de bu, bir tane de bu. Üç tane kısa kenar bir uzun kenara karşılık gelmiş. Bu kısa kenarlara K dersem uzun kenarı, yani burası kaç K yapıyor? 3K yapıyor. Bu durumda bakın şöyle bir mantık kurabilir misiniz? Burası K ise burası 3K olabilir mi? Evet. Şimdi bize ne istiyor? Buna göre oluşan dikdörtgen biçimindeki şekilden bahsediyor. Bu büyük şekilden bahsediyor. Şimdi burası 3K idi. Şimdi burası kısa kenar K, burası 3K, burası K. Toplam burası kaç yapıyor? Şu uzun kenar 5 yapıyor, 5K. Burası da 3K yapar. Burası da 5K yapar. Bize neyi istiyor? Kısa kenarın uzun kenarın oranı. Kısanın uzuna oranı 3K'ya 5K olarak buluyoruz.
Dışarıda oluşan büyük şeklin oranını, bu durumda cevabımız Ceyhan olarak bulunacak. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde evet renkler ve sayıları verilmiş. Buna göre en küçük olanı bulacağız. Şimdi istenilen pembenin yeşile oranı 24'e, yeşil kaç arkadaşlar? 20. Pembeye bölü beyaz diyor. Pembe 24, beyaz 50. Daha sonra yeşile geçtik. 20 bölü mavi oranı 25. Sonra mavinin yani 25'in beyaza oranını istiyor 50. Şimdi bize en küçük olanını soruyor. Biz biliyoruz ki şurada 24 bölü 50 ile 24 bölü 50 ile 25 bölü 50'den 24 bölü 50'nin daha küçük olduğunu biliyoruz. Yani öncelikle bu küçük. Şimdi 24 bölü 20 ile 20 bölü 25 arasında bir orana bakalım. Şimdi 24 ile 20, 25, 20 ile 25. Bakın bu basit kesir, bu bileşik kesir. Bileşik kesir olduğu için bu da büyük çıkacaktır. Büyük. Büyük çıkacak. Şimdi bu büyük olduğuna göre şimdi kalan neydi? Şöyle 20 bölü 25 ile 24 bölü 50 arasında bir bakacak olursak zaten 25 bölü 50 de yarım olduğu için bu da büyük çıkmıştı. Şimdi en küçüğünü bulacağız. Birisi 24 bölü 50, birisi 20 bölü 25. Dikkat ederseniz bunu 2 ile genişletirseniz 40 bölü 50 olur. Biri 40 bölü 50, biri 24 bölü 50. O zaman 24 bölü 50 ile pembenin beyaza oranı olan sayı en küçüktür diyebilirsiniz. Evet. Şimdi testlerimize geldik arkadaşlar. Bu testleri siz kendiniz bir çözün. Daha sonra bunlarla ilgili de çözümlerimizi beraber yapalım sevgili öğrenciler. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle.